Uluslararası Tek Ekonomi Dergisi Ekovitrin, Ekopazar'ı sunar. Geçmişte ekonomisi yalnızca tarım ve hayvancılığa dayanan Gönen ise sanayi alanında dünyaya açılıyor.
Gönen Türkiye'de birçok özellikleriyle ön plana çıkmış ve gündemde olan bir ilçe. Balıkesir'in şirin bir ilçesi. Gönen konum itibarıyla Güney Marmara'nın tam orta noktasında sayılabilecek bir konumda. Ve Balıkesir'e 140 kilometre, Bursa'ya da hemen hemen 140 kilometre civarında. Dolayısıyla Balıkesir ve Bursa üçgeninde sayılabilecek bir ilçe. Gönen denince Türkiye'de ilk akla gelen özelliklerin başında Türkiye'de herkesin bildiği marka olan Gönen kaplıcalarımız vardır. Gerçekten şifalı sularıyla 3000 yıllık kaplıca geleneğiyle tarih boyunca insanların sağlığına hizmet etmiş bir yerdir Gönen. Gönen denince yine diğer özelliklerimizde işte hanımlarımızın el emeği göz nuru olan Gönen oyalarımız vardır el sanatlarında, iğne oyalarımız. Yine Gönen denince Gönen'in eti, sütü gerçekten bir markadır ve bütün Türkiye'de mesela Gönen sütü süt piyasasında farklı fiyatla satılır. Gönen eti et piyasasında farklı satılır ve bugün İstanbul'da yediğiniz birçok etler Gönen'den gitmedik. Ve bununla ilgili de coğrafi işaretleme ile ilgili de çalışmalarımız devam etmekte. Yine Gönen pirinci Türkiye'de bir markadır. Yani bu bölgenin gerek iklim yönünden, gerek hava şartları yönünden, gerekse toprak yapısı yönünden gerçekten çok verimli ve farklı bir yapıdadır. Yani Allah buraya her şeyin en iyisini bahşetmiş. Dolayısıyla bütün burada yetişen ürünlerin hepsi farklı özelliklere sahip konumda. Tabii Gönen'in bütün değerlerini biz Gönen Belediyesi olarak benim sürekli ön plana çıkartıp buralardan nasıl daha fazla katma değer üretebiliriz? Hep onun telaşı içerisindeyiz. Gönen'e her noktada kendi değerlerimizle var olmayı ve bu değerlerimizi hep üst noktalara verimli bir biçimde taşımayı hedefliyoruz. İnşallah Gönen'de yürüttüğümüz gerçekten yine bu değerlerimizle alakalı çok ciddi kapsamlı projelerimiz var.